Eğer kadının değerini bilirsen hayatın anlamı, mutluluğun tamamıdır. Dünyanın en güzel kadını kendini güvende hisseden kadındır. Dünyanın en güzel kadını kendini güvende hisseden kadındır. Ona güvende olduğunu hissettirecek olan da eşidir. Çünkü kadınlar korkarak severler. Hep kaybetme korkusu vardır yüreklerinde. Sevgilerinin eksikliğinden değil, fazla sevdikleri için yaşarlar bu korkuyu. Ama hissettirmezler. Bu korkuyu ortadan kaldırmanın yolu ancak kadına güven vermekle olur. O yüzden bir bakın aynaya ve sorun kendinize. Yaptıklarınızdan ve yapacaklarınızdan dolayı size sonsuz güvenen bir kadın gördünüz mü? Eğer göremediyseniz kadınları mutsuz etmekten vazgeçin. Her gönlün prensi olmak için çiçek kovalayacağınıza bir yüreğin ebedi padişahı olun. Kadın severse cihanın sonsuza dek iktidardan inmeyen padişahı yapar sizi. Çok mu zor bu söylediklerim? Asla. Sadece başka baharların bülbülü olma özelliğinizi sevdiğinizin yüreğinde her dem baharlar açtırmaya çevirin. Bakın o zaman dünyanın en güzel ve en mutlu kadını sevdiğiniz kadın oluyor mu, olmuyor mu? Yapmacık sevmekten ve basma kalıp davranmaktan vazgeçin. Doğal olun. Çünkü kadın yiğit olanı, kahraman olanı, kendinden üstün olanı çok sever. Ama en çok da istemeden hissettireni, söylemeden söyleyeni, anlatmadan anlayanı ve ilk gün nasılsa öyle kalanı özler ve bekler. Kadın erkeği için sevgiye ve aşka dönük yaptığı devrimin en sarsılmaz koruyucusu ve kolaylaştırıcısıdır. Değişen sadece erkektir ve kadın severse en büyük ihtilali bedenini ve yüreğini en sarsıcı tehlikelere kapatarak gerçekleştirmiş olur. Kadınlar çok konuşmazlar aslında. Sadece siz eksik bıraktığınız için tamamlarlar. Kadınlar dırdır etmezler aslında. Sadece siz söz verdiğinizi zamanında yapmadığınız için öyle davranırlar. Kadını anlamak için alim olmanıza gerek yok. Dinleyin, ilgilenin, sevdiğinizi hissettirin. Güven verin ve saygınızı koruyun. O zaman karşınızdakinin bir melek olduğuna hükmedecek ve daha önce ne kadar yanlış yaptığınızı anlayacaksınız. Kadınları anlamak çok kolay aslında. Kadınları anlamak çok kolay aslında.